Jet uçağı geldi arkadaşlar. Oh, en iyi. En iyi ikide miyim? Kaçtayım? Aa, hayır ya. Tamam. Sorry sorry arkadaşlar. En iyi 9'da 9'dayım şu an. <laughs> شكرا شكرا حبيبي شكرا. Türk değil arkadaşlar bu da. <laughs> Yabancı. Ya teşekkür ediyorum. Sağ olun bu güzel hediyeleriniz için. Yemin ederim şu an tanımıyorum. Hep yeni destekçiler geldi. Sağ olsun, çok güzel. <laughs> شكرا حبيبي. <laughs> Yedim. Şükran. İsminiz yok mu acaba? Ben şu an isminizle hitap etmek istiyorum ama. <laughs> Size de Habibi diyeyim o zaman. شكرا حبيبي, sağ olun. Habibi ne demekti arkadaşlar? <laughs> Aşkım saç rengim çok güzel değil mi? Beğendiniz mi? Bakın. Bu benim rengim ya. Gerçekten bu benim rengim yani. Ya ciddi misiniz? Kızlar sürekli teşekkür edince شكرا حبيبي yani Şükran sevgilim mi diyorlar? Ama tanımadığı insanlara da شكرا حبيبي diyorlar. Aşkım gloss yok. Size söyleyeyim mi nasıl yaptım? Yemin ederim ki gloss'tan bin katı iyi. Dalin var ya, Dalin'in vazelinini sürün dudağınıza, yumuşacık yapıyor. Üstüne de o neydi ya? Bir dakika, onun ismini bir hatırlasam söyleyeceğim size. Onu sürün, çok iyi duruyor bence. Yani gloss sürünce daha güzel durur ama bence böylesi daha iyi. Songül aşkım, bence saç rengim koyu kumral. Koyu kumral bence ama. Emin değilim ama koyu kumral. <laughs> Ya, inanmıyorum, jet uçağı geldi. <laughs> Ya çok teşekkür. <laughs> En iyi yedideyim. Oh, kıskananlar çatlasın. Ya شكرا حبيبي شكرا, teşekkür ederim. <laughs> Yayını Araplar bastı. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Habibi, sağ ol. <laughs> Teşekkürler, sağ olun, kesenize bereket. <laughs> Habibiler, çok teşekkür ederim. Çikolata kahve değil aşkım, bence koyu kumral.
Bence koyu kumral, baksanıza. Bence ama koyu kumral. Bilmiyorum. Yine de emin değilim. Ama koyu kumral gibi duruyor. Şükran Habibi, Şükran. Şükran Habibi. <laughs> Aymen teşekkür ederim Aymen. Hah, niye böyle oldu? 7 MD. Ay ışık şu an yüzümü çok şey yaptı, ışıltılı yaptı. Hı. Rimel iyi mi aşkım? Rimeli beğendiniz mi? Bir defa sürdüm bir daha. Çok da makyaj yapmadım. Spordan geldiğim için yorulmuştum. Aşkım koyu kumral. Evet, koyu kumral. Aymen teşekkür ederim Aymen. <laughs> Şükran teşekkürler. Thank you Aymen. Aymen bence İngilizce biliyordu. Evet, Aymen de yabancı. Aksine birçoğu yabancı yani benim aslında dil öğrenmem lazım ya. Teşekkür ederim. Zaten Türkler çok destek bulunmuyor ki. Hep yabancılar bana hediye atıyor. Çok nadir yani Türk bir yargıcın yayınımda durup bana hediye atması. Çok nadir. Maybelline. Maybelline.